Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biraz az, biraz çok, yani, yani çok az, sadece görüntü böyle gözüküyor. Bir modlu, e, çok az modlu Survival oynamaya karar verdim. Ve şimdi de başlıyorum. Yani, yani ne diyeyim, izlerseniz sevinirim. Fakat kastı, e, telefondan oynadığım için kasacak biraz. O yüzden kimsenin izleyeceğini düşünmüyorum ama yine de atasım var. Sizi seviyorum. Bu birinci bölümdü. İnşallah izlersiniz. Burada oyunun sesi daha çok. Allah. Evin arkasına gidiyormuş. Gözüme karpuz. Karpuz, karpuz. Şunu deneyeyim. Bunu da aldık. Bir sürü karpuzumuz oldu. Oha, yirmi yedi tane. Neyse. Abi hemen de gece oluyor bak. Hemen de gece oldu ya. Ben böyle işe ama. Daha demin şu taraflara gitmiştim. Orada bulmuştum koyun. Onu da söyleyeyim yani. Ya çok sevinmiştim üç tane bulduğuma ya. Uf abi bir çekil. Ama canavar çok var. Anın düşürmez kalsın. Ya abi burada ben nasıl bulayım koyun? Manyak mısınız? Bu kadar bambuyu ne yaptınız ya? Üf, Allahu Ekber. A, karpuz var yine. Yine yeniden bir karpuzumuz. Hemen gece oldu. Bunu niye, neden? Aa, ışık var. Köy mü lan orası? Aa, köy buldum galiba. Yok be, köye benzemiyor. Cın cın cın. Lan dur. Ha. Hadi bir köy olursa zengin oluruz ama köye benzemiyordu. Yok lan, ne köyü? Üf, Allah'ım ben de bir şey sandım. E niye böyle burası? Işık burada. Ama ne yani ışık ne, ben anlamadım şu an. Her neyse, anlamadım. Zombi geliyor arkamdan ke. Sıçmak ke. Lav ke galiba ke. Düşürecek şimdi beni ke.
Abi ya koyun bulmadan dönmek istemiyorum cidden. Muhtemelen bu videonun e, ikisi gelmez. Çünkü bu video tutmaz. Lan oğlum suda olduğumu fark etmedim bile. Su muydu buralar? Zombi hala peşimde değildir herhalde. Oha. Abi su değilmiş cidden de. Ben su sanıyorum. Ay su, tövbe tövbe. Örümceki görmedim. Enderman var. Ciddi misin? Abicim ben ne istiyorum? Abi şu an suda yüzüyoruz cidden ama su gibi gözükmüyor. Su su gibi değil, böyle normal şeymiş gibi sanki. Baksanıza altlar tamamen tamamıyla gözüküyor altlar. Arkamda bir bakıyormuşum on bin tane canavar. Yok, hiçbir yok. Hiç canavar yok. Abi ora nere? Neyse. Buraya maden yapmak için o kadar yol gelmedik herhalde. Abi yine mi su? Ama kafayı yiyeceğim ha. Suyu da görmüyorum. Körüm herhalde ben. Ya da gece olduğu için bilmiyorum. Geceyi dışarıda geçiremem fakat ananın ki. Allah belamızı verecek şimdi ama bu arada. Ya geber ya geber. Aman su girdi mi? Su fark ettim. Abi yarım doyuruyor bu beni. Neyin kafasındasınız siz? Ananın ki. Creeper suya girebiliyor muydu lan? Geliyor. Neyse en azından hızlı yüzüyorum ama. Lan oğlum çıksana. Abi ya. Her yer beyaz ağaç dolu. Keşke burayı daha önceden bulabilseydim. Abi bir tane koyun istiyorum sadece ya. Bir tane koyun lan. Bir tane lan. Abi bir tane koyun versen öleceksin mi? İnatla bir tane koyun vermiyor adam ya. Bu ne, nereye çekiliyorsunuz koyunları? An, nereye çekiliyorlar? Anlamadım ki abi. Abi niye vuruyorsun? Abi vurma abi ne olur. Anladık, her yer canavar kaynıyor. Allah belanızı vermesin sizin. Kim vuruyor oğlum anlamadım. Ok mu atıyorlar? Lan bir tane koyun oğlum, ne istediniz benden? Koyun lan koyun. Allah'ım ya Rabbim. Köpek balığı mısınız siz? O ne tip ya? Geliyor gönlümün padişahı. Abi alacağım bu arada birazdan cidden. Koyunlar bir, bir yere mi çekildiniz anlamadım ki. Ananın ki, ananın ki. <sighs> Dünyayı gezeceğim şimdi oğlum. Bitirdim ama hala açım. otuz bir tane karpuz var. otuz bir tane. Çok uğurlu bir sayı olduğu belli buradan bu arada. Abi aç abi. Tamam. Abi bir tane koyun istedim ya. Allah'ın. Neredesin koyun? Gideyim Game Mode'dan mı? Anlamam ki. Hah. Abi yine suya ağlayacağım ama. <gasps> Ananın ki. <gasps> Suymuş. Ay. Gelme lan gelme. Hızlı hızlı yüz. Allah'ım hadi. Abi geldiğim gibi geri mi gidiyorum? Sanki öyle oluyor biraz. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abi ben en iyisi kill çekeyim ya. Yoksa bu böyle olmayacak yani. Yarın çıkmam lazım. Allah'ım neden ya? Neden? Sanki ne olacak bir şey olsa. Abi o kadar taş şeyim var. Ve ben gidip... Abi şaka mısın ya? Buse. Buse şaka mısın? Dur bir ya. Hayır bu olmayacak. İlk şunu yapayım da içim bir rahatlasın. Onları kesebileyim. Şunu şuraya koyayım. Oh be. Yemin ediyorum var ya, içim rahatladı şu an. Şu meşalelerden de bir tane eve koymak aklıma gelmedi mi cidden? Bir şeyim çok güzel gözüktü lan. Cidden çok güzel gözüktü. Bir tane de şuraya koyayım. Ne diyeyim? Hatta dur şuraya koymak yerine şöyle yapayım. Dur lan. Ne alayım buraya koy. Çok, çok güzel oldu. O zaman şöyle yapalım. Sizi bu, bu tarafa fırlatayım ben. Yeniden yanımda şey bulunsun. Bir saniye şunlardan şey yapacağım ben.
Ay, hayır, bu benim yanıma durması gerek. Ama neyle yapacağız? Arkadaşlar burada e, videoyu durdurmam gerekiyor. Çünkü e, videoda bir sıkıntı oldu. Ses aşırı fazla olduğu için e, oraları size göstermek istemedim. Videonun e, geri kanal geri kalanında zaten e, biraz meşale falan topladım. Odun falan kırdım. Odun çok kırdım. Bir stek falan kırdım. E, sonra onları zaten yapınca da bayağı oldu. E, kömür falan da buldum. Yani e, öyle şeyler yaptım. Yani e, fakat oralar e, kayda alınmadı. O yüzden yanlışlıkla olduğu için burada bırakıyorum. İkinci bölümde e, bir daha görüş- görüşeceğiz. Bay bay.